Canlarım selam. altmış günde geometri kampımızın on dokuzuncu gününe hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Artık üçgenleri yavaş yavaş konu kısmını bitiriyoruz. Üçgende açıkenar bağıntılarının ikinci dersindeyiz. Hemen derste neyi işleyeceğinizi, yani videoyu nereden izleyeceğinizi, daha doğrusu hangi videoyu izleyeceğinizi bir konuşalım. Hemen altmış günde geometri kampı video ders kitabımızı açıyorsunuz. Benimle beraber kamp programımızı açıyorsunuz. on dokuzuncu gün üçgende açıkenar bağıntıları ikinci video, sayfa yüz dokuz, yüz on, yüz on bir. Herhangi bir sayfadaki kare kodu okutuyorsunuz. Bu kare koddan hemen neye gidiyorsunuz arkadaşlar? Ee, oynatma listesine gidiyorsunuz. Oynatma listesinden e, on dokuzuncu günü üçgende açıkenar bağıntıları iki videosunu buluyorsunuz. üç sayfayı izliyorsunuz ve iki testi ödeviniz var. Nereden ödev? Tabii ki soru bankamızdan. altmış günde T Y T A Y T Geometri Kampı soru bankamızdan arkadaşlar. Üçgende açıkenar bağıntıları test iki ve test üçte ödeviniz oluyor. Hemen şuradan bakalım. Açıkenar bağıntıları test iki, test üç, sayfa yüz dört, yüz beş, yüz altı ve yüz yedi. Ben şimdi açıkenar bağıntıları e, test iki ve test üçten seçtiğim hem konu tekrarı yapabileceğim hem de görmenizi istediğim e, hem yeni nesil hem klasik soruları karşınıza getirmeye çalışacağım. Hiç vakit kaybetmeden isterseniz dersimize geçelim. Buyurun. Evet, test iki birinci soruyla başlıyorum. A B C üçgeninde A B altı birim, A C dokuz birim. X'in e, kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor sorumuz bize. Şimdi ben biliyorum ki üçgende bir kenar diğer iki kenarın mutlak değerin farkının mutlak değerinden büyük, toplamlarından da küçük olmak zorunda. Yani x'imiz dokuz eksi altı yani üçten büyük, e, dokuz artı altı yani on beşten küçük olmalı. Bakın dikkat ederseniz B açısını A açısından daha büyük vermiş. O zaman B'nin karşısındaki dokuz da A'nın karşısındaki x'ten ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Yani sayımız aslında x'imiz on beşten değil dokuzdan küçük olmalıymış. Yani üç ile dokuz arasında değerler alması gerekiyor. üç ile dokuz arasında alabileceği değerler dörttür, beştir, altıdır, yedidir ve sekizdir. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. bir, iki, üç, dört, beş tanedir. E, o yüzden doğru cevabımız E şıkkı olarak bulunacak. Tamam canlarım. Bu yine temel soru tarzlarımızdan bir tanesiydi. Şimdi eğer bize kenarların iki tanesini bilinmeyen verirse o zaman bilineni ortaya alalım. Yani diyelim ki yedi sayısı bunların farkının mutlak değerinden ne olmak zorunda arkadaşlar? Küçük olmak zorunda. E şimdi biz şöyle yapalım. iki x eksi beşten neyi çıkartalım? X artı üçü çıkartalım. iki x'ten x çıktı. X yaptı. X eksi sekiz yaptı. Yani x eksi sekizden büyük olmalı yedimiz ve neyden küçük olmalı? Toplamlarından. Şimdi x'te iki x'i topladığım zaman üç x yapar. Eksi beşte üçü topladığım zaman da eksi iki yapar. Şimdi öncelikle şu ikisini alalım. Yani x eksi sekiz küçüktür yediyi alalım. Eksi sekizi karşı tarafa atalım. X küçüktür yedi artı sekizden ne yapacak? on beş. Yani x'imiz on beşten küçük. Şimdi şu ikisini alalım. Yani yedi küçüktür üç x eksi iki.
Bu tarafa atarsam dokuz küçüktür üç x'ten. Her iki tarafı üçe bölünce üç küçüktür x. Yani x'imiz üçten de büyük olacak. Demek ki ikisini birleştirirsek x'lerimiz arkadaşlar üçten büyük olmalı, on beşten küçük olmalı. Demek ki üç ile on beş arasında değerler alması gerekiyor. Doğru cevabımız D şıkkı olarak bulunacak üçüncü soruda. İki tane kenarda bilinmeyen varsa o zaman bilineni ortaya almak çok mantıklı oluyor. Buraya geldim. Diyor ki aşağıdaki zemine dik ve beş metre uzunluğundaki bir sokak lambasının aydınlattığı alan gösterilmiştir. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar bakın. Şimdi x'imiz şurada. Bakın beş değil. Böyle dik konumda olsaydı beşti. beşten daha büyük bir değer alıyor kesinlikle. beşten büyük. Çünkü beş olsaydı böyle olurdu. Bakın açı artmaya başladıkça kenar uzunluğu da artıyor. Ta ki nereye kadar artabilir, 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 artabilir. on olamaz. on olsaydı hiç burada gölge oluşmazdı. Yani ışık aydınlatma alanı oluşmazdı. Demek ki ondan da küçük kalmalı. Yani şuradaki beş ile şuradaki on arasında değerler alarak gidecek. O zaman şunu söyleyeceğiz. X'lerimiz kesinlikle beş ile on arasında değerler alıyor diyeceğiz. O zaman buradan x'imiz altı olabilir, yedi olabilir, sekiz olabilir ve dokuz olabilir. X'in alabileceği dört farklı değerin olacağını söyleriz arkadaşlar. Tamam mı? Devam ediyorum yedi ile. X hangi aralıktadır diyor. Şimdi burada iki üçgen birleşmiş. Dolayısıyla iki tane aralığı alıp yazıp kesiştirmem lazım. Öncelikle şu üçgene bakıyorum. Ee, beşten üç çıktı iki küçüktür x. beş ile üçü topladım sekiz. Bu ilk aralık. Şimdi şu üçgene bakıyorum. dokuzdan altı çıktı üç. dokuz ile altıyı topladım on beş. Şimdi bu ikisinin kesişim aralıklarını alacağız. Bu tip kesişim aralıklarında ne yapıyorduk arkadaşlar? Küçük tarafın büyüğünü alıyorduk. X. Büyük tarafın küçüğünü alıyorduk sekiz. Yani x'imiz üç ile sekiz arasında olmalıymış. Cevabımız E şıkkı. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz bakın. Birinci aralığı çizin. iki ile sekiz arası şurası olsun. iki, sekiz aralığı. iki ve sekiz. Şu aralıkta. Şimdi ikinci aralığı çizin. O da üç ile on beş arasında. üç buraya denk geliyor. on beş de buraya geliyor. üç ile on beş arasında. İkisini aynı anda taradığım yerler şu aralıktır arkadaşlar. Şuraya bakmamız gerekiyor. Aşağıda üç, yukarıda sekiz olduğu için üç ile sekiz arasına girer kesişim. Yani buraya A aralığı, buraya B aralığı dersek bu aralık A kesişim B aralığından oluşmak zorunda olacakmış. Tamam mı canlarım? Bunu da böylece halletmiş olduk. Şimdi buraya gel. Diyor ki ön yüzü yeşil, arka yüzü mavi A B C üçgeninde B açısı kırk beşten küçüktür. Şuradaki açı kırk beş dereceden küçük. kırk beş olarak alacağım, çözeceğim ve hep böyle yapacağım aslında. Yani B açısı kırk beşten küçük, C açısı altmıştan küçük, A açısı doksandan büyük gibi şeylerde hep o küçük ya da büyük olduğu şeyi alıp kıyaslama yapmaya çalışacağım. Buraya kırk beş yazdım ama bu açının kırk beşten küçük olduğunu unutmuyorum. Sonra B noktası C noktasıyla çakışmıştır diyor. O zaman burada bir diklik oluşur. Çünkü burası tam buraya geldiği zaman D E simetriktir. Yani şunlar da birbirlerine eşitlerdir. O zaman buradaki açının da kırk beş derece, aynı şekilde burasının da kırk beş derece olacağını söyleyebiliriz. Sonra ne olmuş arkadaşlar? Bakın Çakışınca şöyle bir yer oluşmuş. Şöyle bir yer oluşmuş. Şöyle gösterelim. Şöyle. Buranın ne olduğunu biliyoruz. altı olduğunu biliyoruz. Tamam, çok güzel. Şimdi neler yapabiliriz? Bir bakalım, bir gözden geçirmeye çalışalım. X'imiz. Bir kere X'imiz arkadaşlar e, kesinlikle şu üçgenden dolayı iki ile on arasında değerler alacak. Bu bir. İkincisi X'lerimiz e, burası eğer kırk beş derece olsaydı burada şöyle bir ikizkenar üçgen oluşurdu. doksanın karşısı altı olduğu için buralar üç kök iki olurdu. Burası da aynı şekilde üç kök iki olurdu. Tamam mı? Sonra burası üç kök iki ise burası da üç kök iki olurdu. E burası üç kök iki, üç kök iki yine altı olacaktır. Ve arkadaşlar dikkat ederseniz e şimdi açıortaydan dolayı burası da kırk beş olacağı için burası doksan olurdu. E burası doksan olsaydı burası x olduğu için ne olurdu? X kare eşittir dördün karesi on altı, e altının karesi otuz altı, o zaman on altı artı otuz altıdan elli iki olurdu. Ama burası arkadaşlar kırk beşten küçük olduğu için buradaki açı da doksandan küçüktür. Bu açı doksandan küçükse o zaman x karenin de elli ikiden küçük olması lazım. E o zaman x'in de kök elli ikiden küçük olması gerekiyor. Kök elli iki dediğimiz sayı kök kırk dokuz yedi, kök altmış dört de sekiz olduğu için e, kök elli iki dediğimiz sayı yedi küsür bir şeydir. Yani x'imiz yedi küsür bir şeyden küçük olmalı. E o zaman iki küçük x küçük on değil yedi küsür aralığını alacağız. E yedi küsürden küçük de yedi var, altı var, beş var, dört var ve üç var. Dolayısıyla x'in bütün alabileceği tam sayı değerleri bunlar. Bize x'in alabileceği en büyük tam sayı değerini sormuş. O zaman gideceğiz, yediyi bulacağız, C şıkkını işaretleyeceğiz. onuncu sorumuzda cevabımız C şıkkı olacak. on bir ile devam ediyorum. Bütün uzunluklar tam sayı olduğuna göre A C E üçgeninin çevre uzunluğu en çok kaç birimdir? Şimdi bak buraya A, buraya B, buraya C diyelim. A artı B artı C'nin yani A C E üçgeninin çevresini en çok soruyor. Yani bu A B C'nin toplamının e, maksimumunu soruyor. Şimdi soldaki üçgenden dolayı A üç ile dokuz arasında, sağdaki üçgende de B üç ile yedi arasında. Tamam mı? Şimdi dikkat ederseniz burada A'nın alabileceği maksimum değer sekiz. Çünkü bütün kenarlar tam sayı diyor. A'da tam sayı, B'de tam sayı, C'de tam sayı. A'nın alabileceği en büyük değer sekiz, B'nin alabileceği en büyük değer de altı arkadaşlar. E burası sekiz, bura altı olursa o zaman C'miz bunların farkından büyük, toplamlarından da küçük olmak zorunda kalır. Yani on dört. E burada da C'nin alabileceği maksimum değer on üç olur. E A'nın, B'nin ve C'nin alabileceği maksimum değerleri bulmuş oldum. O zaman topluyorum. on üç artı altı artı sekizden cevabımız yirmi yedi olarak bulunacak. Yani E şıkkıdır. Üçüncü sorumuz. Tamam mı canlarım?
Buraya gelin şimdi. Bak alfa küçük kırk beş diyor. Alfayı kırk beş gibi düşüneyim. Alfa kırk beş olsaydı ben buradan hemen bir dik indirirdim. Ve doksan kırk beş kırk beşten dolayı buralara dört dört yazardım. O zaman bura üç olurdu. X de üç dört beş üçgeninden beş çıkardı. Ama bu açı kırk beş dereceden küçükse o zaman x'imiz de beşten küçük olmak zorundadır. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi x'imiz beşten küçük. Aynı zamanda şuradaki yerden dolayı e, şeyi de... Şimdi burada sizin kitabınızda düzgün arkadaşlar x'in alabileceği en küçük değil en büyük değeri sormamız gerekiyor. Siz kitabınıza baktığınız zaman bunun doğru olduğunu görürsünüz. X'in alabileceği en büyük değer de beşten küçük dört olur. O halde doğru cevabımız B şıkkı olarak bulunmuş olacaktır. Kaçıncı sorumuzda? Dördüncü sorumuzda. Peki buraya gelelim. Ay aşağıda aynı düzlemde A, B, C ve D noktalarında bulunan dört evin konumu verilmiştir. Hangisi en büyüktür diyor. Bakın şöyle yapalım. Ee, kırk, altmış beş daha yüz beş buraya kaldı yetmiş beş. yetmiş otuz daha yüz buraya kaldı seksen. Şimdi bak kırk, altmış beş, yetmiş beş. yetmiş beşin gördüğü kenar en büyük, bu ikisini götürdük. E, bu kenar üzerinden gidersek de aşağıdaki üçgende yetmişin gördüğü ile otuzun gördüğü değil seksenin gördüğü en büyük. Yani C D kenarının buradaki en büyük kenar olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Açıkenar geldim şimdi sekizinci soruya. A B beş, B C sekiz ise B açısı da altmıştan küçükse x'in kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi burayı altmış kabul edelim. Değil ama altmış gibi düşünelim. Bak buradan şimdi bir dik indiriyorum. Tamam mı? doksan, altmış, otuz. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört. O zaman bir. O zaman burası dört kök üç. Burada Pisagor yaparsam x kare eşittir bir artı kırk sekizden x kare eşittir kırk dokuz. Buradan x eşittir yedi. Yani x yedi gelirdi. Bu açı altmış olsaydı. Bu açı altmıştan küçük olduğu için x de yediden küçük olacak. E başlangıçta da bakın beş ile sekizin farkından yani üçten büyük, on üçten küçük. E yediden de küçük olduğuna göre x'lerimiz üç ile yedi arasında değerler alacaktır. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? dört, beş, altı, toplamda üç farklı tam sayı değerinin olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A şıkkı olacak. Buraya gel. Bak çok ters köşe bir soru. Şimdi bu soruyu şöyle çözersen hata edersin. Hocam bu açı doksan olsaydı altı sekizden ondu. Bu açı doksan bir olduğu için x de on birden e, büyük olmak zorunda. X büyüktür on bir olmak zorunda. Bir de e, altı eksi sekiz ya da sekiz eksi altı iki ile iki ile on dört arasında değerler alıyor. E, on birden büyük olduğuna göre on bir ile on dört arasında değerler alacak. X on iki ve on üç. Doğru cevabımız B şıkkı dersen hata yapmış olursun. Şöyle doğruydu.
A açısı doksan dereceden büyüktür deseydi böyle yapabilirdin. Ama burada A açısını direkt bir değer vermiş. Açının değeri belliyse karşısındaki kenarın alabileceği değer de bellidir. Peki kaç? Bilmiyorum ama bir tane olduğunu biliyorum. Cevabımız bir. Eğer açıyı direkt verdiyse kenar bellidir. Sen o kenarın kaç olduğunu tespit edemesen de onun alabileceği değer diye bir şey yoktur. Bir açının değeri karşısındaki kenarın değeri bir tanedir. Ama açıyı doksandan büyük verirse doksan birde olabilir, doksan ikide olabilir, doksan üçte olabilir diye değerlendireceksin ve aralık oluşturacaksın. Açıyı direkt verirse de aralık oluşturmadan alabileceği bir tane değer vardır diyeceksin. Ters köşe bu soru çıksa e, aslında milyonlara eleyebilir yani. Şimdi onla bitiriyorum. Şekil birde kenar uzunlukları birim cinsinden belirtilen A B C üçgeni biçimdeki levhalar şekil ikideki gibi paralel iki parça arasına asılmıştır diyor. X, Y ve Z'nin küçükten büyüğe sıralanışını. Şimdi altı, sekiz, on burası. altı, sekiz, bir, ah bir de yazabilsem. altı, sekiz, on burası arkadaşlar. Şimdi bakın bu tarafa gelelim. Burası altı, burası sekiz, burası on. Şuradaki yüksekliği bir konuşalım. Şu yüksekliği bir konuşalım. Buraya h diyelim. H çarpı on bölü iki alanı verir. altı çarpı sekiz bölü iki yine alanı verir. Öklit'te yüksekliği böyle buluyorduk. Buradan on çarpı h eşittir kırk sekizden h eşittir kırk sekiz bölü on yani dört nokta sekiz. Yani burası dört nokta sekiz. O zaman x artı dört virgül sekiz eşittir. Burası sekiz olduğuna göre y artı sekize o da eşittir. Bura altı olduğuna göre z artı altıya. Şimdi buradan eşitsizlik, daha doğrusu arada kıyaslama getirmeye çalışacağım. Şimdi bunu y'yi bu tarafa atarsam z eksi y, altıyı bu tarafa atarsam iki. Z'den y'yi çıkartınca iki geldiğine göre demek ki z'nin y'den büyük olması lazım. Şimdi şu ikisine bakalım. E, y'yi bu tarafa attığım zaman x eksi y eşittir. dört nokta sekizi bu tarafa attığım zaman da üç virgül iki. X'i y'den çıkarınca üç virgül iki çıkıyorsa x'in y'den büyük olması lazım. E şimdi z y'den büyük, x y'den büyük, demek ki en küçük x. Şimdi bir de şuna bakalım. X artı dört, e, en küçük y, özür dilerim, x diyorum. En küçük y. X artı dört virgül sekiz z artı altıya eşit. Bunu buraya alırsam x eksi z eşittir bir virgül iki. Demek ki x z'den de büyükmüş. Demek ki en küçük y sonra z sonra x olacak. Y, z, x sıralamamız doğru cevabımız da E şıkkı olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Şimdi açıkenar bağıntılarının ikinci dersiyle kampımızın on dokuzuncu gününü de geride bırakmış bulunuyoruz arkadaşlar. Buradan sonra artık ne kaldı? Bir tane daha açıkenar dersimiz kaldı. Sonra da noktayı koyacağız üçgende konu kısmına. Tabi sadece konu kısmına noktayı koyuyoruz.
Ee, üçgende Aficionado testimiz var. Aficionado testiyle zaten tüm hızımızla devam edeceğiz. Gelin hemen kamp programımıza bir bakalım. Üçgende açıkenar bağıntıları iki halledildi. Test iki üç halledildi. Soru çözümü konu tekrarı halledildi. Gördüğünüz gibi yirminci gün açıkenar üçüncü ders kaldı. Bununla beraber arkadaşlar üçgenler konu anlatımı kısmı bitiyor. Aficionado ile beraber de çokgen ve dörtgenler ünitesine başlamış oluyoruz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki günde üçgenlerin konu kısmını beraber bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.